Çadır dileniyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kendi vatandaşım için ben çadır dileniyorum arkadaş. Kendi vatandaşım için erzak dileniyorum ya. Böyle bir sistem var mı ya? Böyle bir sistem var mı? Orada hal, yemin ederim günlerdir kendimi tutuyorum. Ama bu bu yaşamak falan değil. Bu yaşamak değil. Bu yaşamak mı arkadaşlar? He? Bu yaşamak mı? Bu yaşamak mı? Siz bu insanlara ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapamazsınız. Gerçek anlamda milliyetçiyseniz, gerçek anlamda vatan severseniz, gerçek anlamda insan severseniz, gerçek anlamda bu coğrafyayı, bu toprakları seviyorsanız, atalarınızı, onların kemiklerini sızlatmak istemiyorsanız bu vatanın evlatlarına sahip çıkacaksınız. Öyle ekranlara çıkıp şov yapmakla da olmaz bu işler. Gelin bakın, biz günlerdir sahadayız. Bakın burada bu kadar genç, yaşlı, bu kadar insan var. Ablam terliğini lütfen utanma, utanma. Utanması gereken sen değilsin. Utanması gereken sen değilsin. Gülünecek de bir şey yok. Ne yapıyorsunuz bu kirli suyla?
Çamaşırımızı yıkıyoruz, bulaşığımızı yıkıyoruz.
Evet, çamaşırlar, bulaşıklar bu kirli sularda yıkanıyor. Tamam?
Şöyle gidin isterseniz şu eve burada.
Evet. Bizim insanımız bunu hak etmiyor. Bakın bundan sonra var ya, herkesi, her şeyi tek tek ifşa edeceğim. O kadar da kararlıyım. Canım pahasına da olsa, başıma işte yok ee, ne getirirlerse, ne olursa olsun.